Oğlum adam diyor ki açtırdın bana a**ım diyor.
Yok ya, daha sonra yaparız.
Gel oyna oğlum o zaman.
Yok yok, sıkıntı yok. Daha sonra oynarız. O zaman sözünü alırım ama.
Tamam, sıkıntı yok. Her zaman. Coyote değil değil mi lan?
Ne abi?
Lava alalım ha. Coyote değil değil mi bu?
Yok değil, lav o lav.
Ha.
Lav 6.
Ben bu haritayı beğendim bu arada ha.
Evet güzel, benim de hoşuma gitti abi. Bilmiyorum oğlum helikopterin Almancasını ne bileyim koyayım. Heli de geç.
Helikopter işte ya. A**ayım ne? Helikopterin Almancası mı var lan?
Oğlum helikopter de geç diyorum Sedat. Anlarlar illa ki anlarlar. Ayrıca helikopterin Almancası da yoktur sanmıyorum ben.
Ach, ich möchte nicht fahren, Mann.
Fahr schneller, schneller, schneller.
Schnell Helmut, schnell. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt
Und das heißt
Erika. Sen ne yap biliyor musun?
Öyle abi.
Şuradan bir yerdir.
Nee, nicht wirklich.
Buradan yukarı çık. Keplere göre oynarsın. Evet be, şoförü görsün ortalık.
Evet, tabii ki.
Çok bir adamsın. Sen çok bir adamsın.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum abicim, çok sağ ol.
Abi öyle bir manevra yaptın ki.
Ne oldu lan? <laughs>
Abi arkamızda Ramadi Bey vardı da.
Centilmenlik yapıyorsun. <laughs>
Bizi takibi yok abi. Poyraz abi istemiş. Aptal herif ya. Oğlum sen sıkıntılı mısın lan Sedat, ne yaptın lan?
Abi yanlışlıkla geldi.
Yanlışlıkla geldim de. Hap gitti. Orası karışacak ha. Sen şuraya gel. Bakalım bir. Hatta şuraya gel bak. Bravo.
Tamam.
Hub işaretlenmiş arkasına çıkan. Bizimkiler mi? Değil.
Nerede abi?
Önümüzde Bravo'dan piyadeler koştu. Sen sol gir. Sol gir şuradan. Bekle.
Yemedik abi. Yakından attı dibimizde. Mum markım.
Öldü öldü öldü.
Ha, tamam. O zaman burada hub var.
Burada bir şeyleri var. Yukarıdaydı. Öldü.
Hub'ı yukarıya atmış olabilirler. Gördüm abi orada.
Hub koyacak yer yok yukarıda ya. Buralara takılıyor bunlar da. Burada durma, sabit durma. Devam et. Dur bakayım.
Çok piyade marklandı abi.
Burada mı?
Bir piyade marklandı evet.
Az bekle. Piyade varsa da içine girmek istemiyorum ya. Nerede lan burada?
Yani taşlar da önümüzde marklanmış.
Bir dur bakayım loji. Onların mı? Bunlar bizim. Burada loji şey botu işler onun şeyi bu.
Evet nerede?
Başka kimse yok.
Herhalde buralarda bir ama buralarda bir yerlerden vurdu ama. Abi önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Namlu yukarıda kalıyor. Sen yola çık normal.
Tamam şimdi iyi olması lazım.
<clears throat> Tamam. Görüş yok.
Taşın arkasındayız.
Yola çıkman lazım.
Tamam tamam tamam.
Görüş yok.
Yere yatıyor bak abi. Çok güzel.
Ne öldü?
Tamam. Biri smoke attı bak.
Evin içi dolu acaba galiba. Evet, evin içi dolu. Geri gel. Kırmızı ev dolu. Öldü o da. Tamam. Bir tane daha attılar.
Çok güzel. Bir smoke daha atıldı. Üst katta olabilir.
Buralar dolu bence ya.
Bomba attılar. İstersen şuradan bir içerilere atalım. Abi şeyde pencere. Heh, aynen. Ben seni şöyle karşıdan göstereyim.
Ha, evden çıkartmıyorum. Aynen.
Tamam karşıdan göstereyim.
Aynen güzel olur. Götünü dönme ama bence. Bence bu ev bitti ha. Öldü bence herkes.
Abi çağırıyor bak. Medik çağırdı.
Çağırsın.
Yani yakınlarda bu piyade var demektir.
Ya öyle demektir de bunlar mal da olabilir.
Ya o da var. Ben mesela kafa karıştırmak için medik çağırıyorum. Ama yakında gerçekten bizden biri varsa çağırmıyorum mesela.
He. Dur dur dur. Dur, var var.
Var değil mi?
Üst kat dolu, üst kat dolu.
Tamam. O yüzden çağırıyorum hiç.
Öldü. Üst katta var öyle de ona. Ama öldü. Öldürdüm oğlum, hepsi kalmadı ya.
Yani herhalde.
Baktım öldü. Öldü hepsi öldü. Bak scrap yard'a gidebiliriz. Yanıcım azaldı birazcık. PlayStation atsınlar söyle bari bir tane.
Sedat'tan isteyelim Repair Station'ı. Atalım.
Ha olur. Aynen.
Nereye atalım?
İstediğin yere at. Senin stratejik zekana güveniyorum ben. Helikopterle önümüze indi.
O bizim helikopter abi.
Sedat mı? Lan daha yeni çağırdık, ne çabuk geldi lan Sedat.
Sedat o.
Sedat.
Şeydi, hemen yanımızdaki hub'a şey indiriyordu.
Sedat böyle hareketler yaparsa videolara çıkacak.
Leva.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapalım abi, uçuyoruz.
Ne kadar hızlı geldin lan?
Hızlıyız abi.
Hello Kakti. Kakti. What up? How are you my dear friend?
Adam deyince helikoptere geldi bende.
Sedat'cığım teşekkür ediyoruz.
Ha, thank you. Thank you.
Rica ederim abi.
Thank you my old friend. Araç yoktur diye tahmin ediyorum. Piyade vardır herhalde.
Herhalde. Evet, marklamamışlar.
Şöyle gir.
Araç görürsen hemen bire geçersin abi zaten armor piercing'e.
Dur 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 dur. Tamam gir içeri.
Çok güzel.
Evlerde adam var büyük ihtimalle.
Vardır vardır garanti. O da güzel.
Bekle bekle bekle.
Abi
Şurada hat var ha. Vurdum ha, öldü öldü.
çok güzel. Biraz oraya dolaşalım.
<clears throat> Aynen.
Abi sağda bir yerde var.
Evin içi dolu büyük ihtimalle. Evin içi arkasına geç binanın.
Evet evet.
Arkasına dolanalım.
Abi dibimizde.
Devam devam devam.
Buradan sağ tarafa abi habat.
Dur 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 dur. Harika.
Enemy have on my mark. Enemy have on my mark. Seven mark.
Sen yan camdan görebiliyor musun?
Sayılır abi biraz. Abi dibimizde var.
Nerede lan? Görüş yok.
Dur hemen sen sağa doğru bakar ol.
Arkamı... Ha.
Aa gidiyor. Aa sağda markımda.
Ha öl, geri gel. Dur burada. <clears throat> Ahmet girsin de kassın ya. Ahmet var burada.
Abi piyade çıktı. Ha. Vuramadı Keko. Vuramadı. Abi biraz öne alacağım. Dumanı görüyorsun.
Tamam.
Tamam çok güzel.
Öldü.
Gir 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 gir.
Tamam o abi işi bitti abi artık.
Aha Poyraz'ı vurdum.
Bizimkiler girdiler. Poyra evet.
Don't shot, don't shoot.
Poyraz oğlum hat var hat. Bilerek atmadık. Oğlum Poyraz hatı vuracağım diye seni vurdum.
Ahmet bekle.
Hat da gitti, sen de öldün ha.
Kaldır beni. Berke beni kaldır belki.
Ha, pardon.
Abi biz %85'e falan düştük.
Sıkıntı yok.
Bir tane lat yedik.
Aynı yere git. Aynı yerine git. Demin. Ha dur dur dur. Kirpi mi bu?
Bizim.
Bizim mi? Tamam. Rus kirpisine benzettim ya.
Ahmet bekle, seni de kaldıracağım. Sanki help me, sanki.
Kim sıkıyor lan?
Sanki help me.
Ne o salak sıkıyor ya.
Tamam dur böyle.
Hadi bak.
Poyraz'cığım çok özür diliyorum vurduğum için. İçinizde aha. Ne oldu lan?
Abi adam var, adam.
Rus var, Rus var. Rus var, Rus var burada.
Nerede lan?
Aşağıda olabilir. Merdivenlere doğru.
Görüşüm yok. Görüşüm yok.
Ahmet bekle.
Ha öbür taraf. Ha bizim altımızda, bizim. Aynen.
Evet evet.
Tamam dur, vuruyor vuruyor. Vuruyor vuruyor. Değiştirme yani, sen değiştirme.
Help, help, help. Marksman. Marksman help.
Abi markımda.
Tamam gördüm. Tamam vuramam.
Markımda şey dışarısında.
Tamam dışarı çıkarsam vururum. Gördüm.
Tamam vuracağım eğer çıkabilirsem. Anam arkamızda ne var?
Takılabilirsiniz burada. Takılabilirsiniz.
Evet gördüm abi. Gördüm abi.
Help me.
Ya abi geri geri gel.
Help.
Duvarın dışında adam var ha.
O geçti duvarın öbür tarafına.
Sağa bakar ol abi.
Bakıyorum. İlerle.
Oo abi. Abi şurada.
Görüş yok. Ağaçtan vuramıyorum.
Tamam bir dakika.
Da görüş yok yani.
Senin bir dibine bir gir. Abi önümde. Ağacın önünde. Bak markımda.
Yukarıda kalıyor namlu yukarıda. Öldü. Namlu yukarıda kaldı ama.
Tamam. Tamam ben biraz götürüyorum.
Öldü öldü. Tamam. Böyle duracaksan. Daha kalmadı bence. Bizim canımız kaç?
Bizim canımız iyi. Yemedik biz onu. Vuramadık Eko.
Öyle mi? Kaç? 70 mi?
Abi burada bizim piyade de var. Ahmet de var. Ahmet burada piyade nerede? Piyade nerede?
Bilmiyorum, göremedim.
<clears throat>
Radyo düşmüş. Radyo düşmüş.
Radyo git radyoya.
Radyo düşmüş abi. Radyo düşmüş.
Radyoya git ha.
Tamamdır.
Nerede radyo?
Abi radyo önümüzde.
Tamam gördüm.
Ama kanamada radyo.
Da bu ağaçlardan ben vuramayabilirim, haberin olsun. Çabuk la kas kas çabuk lan.
Ahmet.
Çabuk lan.
Efendim?
Kazıyor musun?
Evet.
Animasyonu gözükmüyor.
Evet kazıyorum.
Animasyonu gözükmüyor.
Anladım.
<laughs> Bu çocuk da tam numarayla.
Ananı ya.
Öldü mü?
Abi piyade var, evet öldü. Abi bulmamız lazım çocuğunu.
Görüşüm yok. Ha gördüm gördüm.
Kalsın. Radyonun tepesinde
Vur orası çocuğunu.
Ha öldü öldü.
Vurdun mu? Tamam.
Tamam.
Öldü ha.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ahmet ben seni kaldıracağım.
Bekle Ahmet.
Abi etrafa bir bakar ol bir.
Bakıyorum.
Bekle Ahmet. Bekle Ahmet.
Tiplere bak lan. Adam tek başına geldi burayı kokladı kazıyor ya. Tek kişi yollamışlar.
Tamam iniyorum abi artık.
Aha.
Abi inmiyorum. İnmiyorum, inmiyorum. Ahmet bunu bizi.
Hat geldi evet. Ahmet bizi unut.
Bu ne?
Araç mı var?
Bu makine bizim araç, bizim araç, bizim araç.
Nereye atıyor? Yanımıza atıyor, sağımıza. Sen repair'e götür bizi istersen.
Tamam abi. Abi sen biraz burayı patlayıcıyla atman lazım. Buralara. Burada şu piyade varmış. Salla öylesine etrafa. Ben de geziyorum ki vuramazsın. Abi önümüzde. Önümüzde.
Namlu yukarıda, namlu yukarıda.
Yemedik abi, yemedik abi, yemedik abi.
Tamam düz oğlum, buraya girersek patlarız, ben sana diyeyim. Buraya beni sokma. Buraya beni sokma.
Abi smoke atsana arkamıza doğru. Sen smoke at. Çok güzel. Tamam, bir tane yeterli.
Sen bizi kaçır.
Abi bize hardla lat denediler. Biraz sıkıntıdayız, o yüzden gitmemiz lazım.
Mermi lazım da, mermi bitti.
Abi benim üstümde biri var galiba.
Affedersin abi, yanlışlıkla söyledim.
Senin üstünde birim var.
Biri var. Kalk abi.
Dur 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 dur.
Aa evet, radyoyu kazıyor.
Geri git, geri geri geri. Kendimi vuruyorum. Kendimi vuruyorum. Hah şimdi öyle.
He şöyle döneyim o zaman hemen.
Evet, arka olunca şey oluyor. Tam patladılar, öldüler.
Abi şu radyoyu ben bir neyse ya.
Dur dur dur. Geri gel tamam, kas şurayı, kas kas kas. Beklerim ben, sıkıntı yok. Abi beni düz bırak ama Allah aşkına ha.
Öyle mi?
Beni düz bırak tamam.
Tamam tamam, hemen öyle yapacağım, bir dakika.
Adamlar inatla burayı kazmaya çalışıyor. Tamam dur böyle oğlum, bak girme işte tepeye, kalkma da düz olayım ben, öyle rahat vururum da. İnme, indir beni aşağı. Aşağı yola.
Ben de en azından sağımı solumu kapatayım diyecektim aslında.
Tamam ben seni korurum, sen rahat ol. Ben görüş açısını iyi ver bana, ben seni korurum. Yolda olsak daha iyiydi. Neyse tamam, çabuk ol. Bir vurduk, 4 kişi geldiler.
Ahmet ben seni kaldıracağım. Alacaksın. Tank sesi, leopar sesi bu.
Tamam geldik o zaman. Adam geldi, vurdum.
Abi abi seni korkutacağız abi.
Çabuk gel basalım. Evet. Ahmet çabuk gaza. Hala adam geliyor. Bunların hub'ları var burada bir yerde.
Evet evet.
Trade dışı.
Araçtan inebilir misin?
<clears throat> İneyim.
Benimle gelebilir misin?
Tamam. Lan benim müziklerim bana satma lan. Benim müzikleri bana satıyor bak. Hepinizi çok seviyorum ama zor kuşağısınız abi. Yapacak bir şey yok. Buradan girme istersen. Sen yoldan kafadan gir oğlum. Aynen.
Evet öyle yapacağım abi. Toprak yola gireyim mi yoksa düz gideyim mi?
Yok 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 yok. Gir, ön kapıdan gir abi, asfalttan sen.
Tamam.
<clears throat> Hatta kapıda dur, bir bakarız, ona göre şey yaparız. Büyük ihtimalle bütün binaların arkasında ya da içindeler zaten.
Tamam tamam.
Deminki gibi. Aynı yere hap atmışlardır yani. Dur bir şurada bir dur. Az ilerle, az ilerle.
Biraz öne alayım seni aynen.
Ha, aynen. Ufak ufak baka baka gideriz. İçeride hub var işte yine. Deminki yerine gitsen dur bir. Deminki yer vardı ya içeri park ettiğin yer. Oraya sokarsan vururuz yine.
Tamam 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 tamam.
Hızlı. Çok iyi orası.
Oğlum içeride içeride içeri dolu içeri dolu.
Tamam oğlum, sakin ol, tamam mı? Altta olanlar var, onları vuramıyorum, haberiniz olsun. Alttakileri vurun. Altta olanlar var. Bomba attı, kaçın.
Altta olan.
Hala bomba atıyor.
Öldü.
Abi alt katta markımda var.
Altta adam var. Altımızda adam var. Çukurda.
Ananı. Abi önümüzde markımda ağacın arkasında. Mark. Tamam. Yok.
Hay koyayım, yine Poyraz'ı vurdum ya, Allah'ım yarabbim. <laughs> Poyraz kusura bakma ya.
Abi ben gidiyorum.
Oğlum içeri girerken söyleyin söyleyin.
Belki biriniz sabun içine girin.
Geliyoruz abi içeri.
Giriyorum ha.
Biriniz beni kaldır, biriniz beni kaldır.
Tamam abi biz salalım artık burayı.
Abi.
Dur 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 bekle.
Girdiler. Hub'ı kilitlediler abi, doğmazlar.
Ben devam.
Herkesi vurduysan doğmazlar.
Evet tamam. Poyraz'ın yanına gitti, konuşayım ya. Oğlum hala adam var işte, bak diyorum sana.
Elraen 6 var bir tane.
E nasıl var ya? Bir kişi var.
Ben anlamadım.
Çatısını alın ben. Zaten radyo yok değil mi?
Hı. Oğlum kassanıza, yabancılar da kassın.
Abi bana da yok.
Tamam herkes girdi abi zaten.
Tamam.
Ya tamam diyorsun, ölüyor bizimkiler.
Araçtan bir şey alın.
Bir tane pit yere yatmış işte.
Mühimmat alın.
Dur bir dur dur.
Tamam duracağım.
Poyraz
Abi mayın.
helal et helal et. Çok vurdum seni.
Ya helal olsun. Al sana geldiler.
Vuruluyor.
Ne
Ne vuruyor lan?
Vuruluyoruz.
oluyor?
Bak 130'da 130.
Önümüzde mayın Ahmet, Ahmet, Ahmet önümüzde mayın var.
BTR arkada, BTR, BTR arkada BTR.
Arkamızda
Götünü dönmen lazım, götünü dönmen lazım.
Beni de belirlesene.
130'dan sıkıyorlar. Smoke diyorum sizi.
Şurada bak. Şurada Bravo'da bir BTR 80 var.
130'da gördüm, nereye gitti tam göremedim.
<clears throat> BTR 80 var ha şeyde. North East'inizde burada.
Sizinki mi vurdu acaba sizin?
O mayınları kazın.
O mayınları kazın. Aracın götünde mayın var, o mayınları
Aracın götünde mayın var, o mayınları kazın.
Şu mayınları kassanıza.
Abi 3 tane mayın koymuşlar, son vurdum vallahi.
İlerle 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 ilerle. İlerle, çık buradan, sağdan çıkacaksın.
Abi görüyor olman lazım.
BTR'ı vuracağım.
Tamam, tamam.
Göremiyorum şu an. Kayboldu BTR. Şöyle git. Aynen.
Tamam, bizimkiler vuruyor. Patlatmış olabilirler.
Görüşüm yok.
Tamam, sağ tarafta bir yerde. Arkamızdan hat attılar ama tutmadı.
Biri bize... Oğlum buraya girme, ben göremiyorum.
Patlatmışlar.
Tamam patladıysa okey, tamam.
Patlatmışlar.
Girme girme.
Ben biraz arkamıza smoke atayım. Çünkü arkamızdan hat yedik.
Tamam. Tamam. Canımız kaç?
Canımız 80.
Tamam.
Bro, can you hold your fire? Thank you.
Kim sıkıyor ya?
Thank you.
Kim sıkıyor lan? Ya bu herif bizden kopamadı koyayım zaten. Dude, can you get out please?
Olur abi da ama orada ammo yok abi.
Getirsin sonra. Can you get out please? Kaksi.
So,
Türk mü oğlum bu? Tamam diyor ya.
Tamam mı dedi?
sorry, in Poland.
Yok, no, no
<laughs>
In Poland.
problem, no problem, no problem, no problem.
Allah'ım bu kadar iletişim sorunu olamaz.
Polonyalı.
Tamam dedi oğlum herif demin.
Yanlış anlamış olabilir misin abi? Ya da Türkçe biliyordur ya.
<laughs> Olabilir.
Yanlış anlamamışsındır.
Sinirim bozuldu ya. Backcap düşüyor gibi oldu, geri geldi.
Bir saldırı var.
Dude, can you please stop shooting and get out of the car please?
Okay.
If you wanna stay, stay, but don't shoot. Because when you shoot, people know where we are, okay? We have to be silent. Kodu. Aptal ya. Ha, BF'de de yaparlardı insanı, uyuz olurdum. BF'de de arabayı alırdım, üstümü main'den çıkana kadar ta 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 başlar.
Kim araca şey doldurdu? Bro, bro. Araca kim doldurdu şeydekileri?
Bela mıdır nedir ya? Neydi olur? Dude, don't do that.
Kim mi doldurdu araca?
Don't do that. Don't do that. Don't do that.
Cactus, can you get out? I wanna talk with you.
<laughs>
Sorry, nie rozumiem co to.
Get out, get out, get out. I wanna talk with you. I have a YouTube channel.
Vurma abi.
I have a YouTube channel. My name is TheMadTurk. If you type TheMadTurk on YouTube, you will see my channel. I want you to subscribe to me, okay?
Okay, I me Roman.
What?
I mean Roman ne?
No, nic, nic, nic.
Okay.
Okay. Okay. What?
Abi sen mi vurdun?
Evet.
Niye vurdun adam?
Wait up, wait up. I'm gonna revive you. Hello guys.
Alo, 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 alo.
F2'yi biraz salsana. Come with us, come with us.
Geç.
Get in the car, get in the car. Kakti, get in the car. But don't shoot, okay? Don't shoot with the LMG. We are waiting for you. But don't put stuff in the...
Allah'ım araca doldurdu ya.
<laughs>
Ok, ok, ok.
Dude, don't put stuff in the car, okay? Just get in the car. Tamam, devam et.
Ok, ok. Dobrze.
He ok ok.
Ha, ok, ok.
Hiç mi İngilizcen yok a**ına koyayım?
Are you Polish? Are you from Poland?
Yeah.
Do you speak English?
This me power. No.
I gotta tell you, you're a fucking annoying guy.
My friend, my friend, repeat after me, my friend, my friend. Çocuğu.
Birazdan...
I do not understand you.
Okay, I got you.
Ya okey.
<laughs> Dur, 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 dur.
Numara adam ya.
Bunlar bizden.
Abi bizimkiler bizimkiler.
Tamam, tamam. Poyraz bir daha vurursam kafama hat atacak artık. Go, go. Kaktis. Go, go. İnmiyor çocuğu.
<laughs> Kurtulma komisyonu yaptı indi.
İn, in. Aynen in. Aynen. Bas, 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 bas. Öldü.
Aa öldü.
Ok, ok, o kurwa.
<laughs>
Öldüm direkt.
Öldü mü? Yok şey cevap vermedi.
Tamam.
I did.
Cevap vermedi.
Tamam. Poyraz çocuğu kaldırsanıza.
I died.
Guy, Mert, çocuğu kaldırsanıza.
Bizi kaldırabilir mi? I need medic, I need medic here guys.
I need medic here, guys.
I need medic here.
Göremedim hala. Ha, loji var galiba. Bot loji gördüm bir tane. Geç.
Radyoyu kazıyorlar abi. Abi radyoyu kazıyorlar.
Tamam bak. Tamam.
Hemen marklayacağım sana elimden geldiğince.
Burada yanımızda da adamlar var ha.
Evet, abi
Ha burada burada. Yukarıda kal, yukarıda kalıyor. Yukarıda kalıyor. Aşağı inmen lazım.
yukarıda mı kalıyor?
Evet. Şuraya git sen. Şuraya, şuraya. Bravo'ya git, bravo'ya.
Abi hiç tutturamadılar. Kazıyorlar hala. Abi radyoyu kazıyor. Yine tutturamadılar.
Ha, dur dur. Ya hala yukarıda. Hala yukarıda. İlerlemen lazım şuraya doğru.
Abi var.
Abi bu işi niye biz yapıyoruz ya?
Tamam, vurdun herhalde. Ama şey 85 85.
Vuramadım, vuramadım. Abi bu işi niye hep biz yapıyoruz ya? Ben araba şeylerin arasında adam aramak zorunda mıyım?
Solumuzda arkamızdaydı abi.
<clears throat> Tamam, U çek bir tane, U çek. Rus helikopteri var, bekle. Ne burada?
Abi yedik. İşte durmasaymışız.
Tamam.
Öldü abi.
Dur dur dur. Dur dur dur. Tamam, devam et. Aha bitti lan.
Easy. GG. Well played.
Schmutz konnte nicht mal den Panzer dann machen.
38 kill.
Oo 38 çok iyi.
Çok değil oğlum, çok değil ya. Biz 50'yi kovalıyoruz.
Good game.
Bizim standardımız 50 kardeşim.
Danke fürs Gottlied,
Öyle diyorsun.
İyi yine, fena değil de yani
Ja.
Aynen, fena değil ya.
idare eder. Çok geçtik, çok mal döndü ya bir yerde. Zaman kaybettik çok.